Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hayırlı sabahlar diliyorum hepinize. Şöyle bazlama atıyorum. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltı bazlama yapıyorum arkadaşlar. Sıkma, börek. Bugün evdeyim. Bugün evdeyim arkadaşlar. Halı falan yıkayacağım. Ondan sonra da gündelik işlerimizi yapacağız. Kapat bakalım şimdi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hayırlı sabahlar diliyorum. Şöyle ben bazlama atıyorum arkadaşlar. Bazlama, gözleme. Kahvaltı için saat 8.30. Kahvaltıdan sonra da halılarımızı yıkayacağız arkadaşlar. Kahvaltıyı hazırladım. Daha çocuklar yatıyor. Çocuklarla hep beraber bugün bir kahvaltı yapacağız. Şöyle ben ata durayım birkaç tane atıp sıkma yapacağım. Ekmek de aldık arkadaşlar. Onun için ekmeği de aldık. Yememişler, bayatlamış. Ben her gün işe gidiyordum. İşe gitmedim bugün. Bugünden sonra da gitmeyeceğim herhalde işe yani. Kendime biraz dinlenme molası vereceğim. İnşallah göç hazırlıkları yapacağız. Göçersek, göçmezsek de oturacağız. Bir ihtimal sıcak olduğu için gidebiliriz. Ama iki tane oğlanın ikisi burada kalacak. İşte böyle arkadaşlar. Kahvaltıdan sonra bir temizlik yaparım. O videoları herhalde çekmem arkadaşlar. Çünkü halıları yıkadıktan sonra sereceğiz.
Şöyle ben birkaç tane daha bazlama atayım. Sıkma yapacağım. Yumurta falan vardı ama ben işe gittiğim için bitmiş. Sonra çarşıya çıkacağım. Şöyle bazlamalarımı yaptım. Kahvaltılıkları da hazırladım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle hazırladım. Zeytin, peynir. İşte olan ne varsa onlardan hazırladım. Yumurta yokmuş. Peynirimiz de yok. Kaşar peynirimiz. Kaşar peynirimizin yerine de deri peynirimiz var arkadaşlar. Onunla yiyebiliriz. Çayımızı koyup kahvaltımızı yapacağız. Çaylarımı koyuyorum. Şöyle hazırladım. Böyle çocuklar hazırladım. Çayı döktüm arkadaşlar. Şimdi de kendime yeşil zeytinli olan da kendim hazırladım. Biraz da zeytinyağı dökeceğim ve hemen kahvaltıya başlayacağım. Şu da deri peynirimiz bak. Bunu fazla yemiyor çocuklar. Onun için de böyle yaptım, koydum. Hadi bismillah, biz kahvaltıya başlayalım. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar şöyle halımızı yıkıyoruz köpük köpük. Ben biraz sürteledim. Şu büktüğüm yeri ıslattım. Yumuşasın diye arkadaşlar. Ondan sonra da şöyle yakından da gösterebilirim. Köpüklüyoruz, sürtüyoruz. Bunu bitirdik olduk arkadaşlar. Daha önce başlamıştım. Şöyle.
Tamam. Şöyle halılarımızı yıkıyoruz arkadaşlar evimizde. Kendimiz yıkıyoruz. Göndermedik bu halıları. Böyle köpük köpük yıkıyorum. Daha önce de şuraları sürtmüştüm arkadaşlar. Şöyle tertemiz. Dondurma yapacağım. Şöyle bak köpüklü. Şöyle. Bunları bitirdik mi? Daha iki halımız daha var. Sereceğiz, kurutacağız. Yaylaya hazırlık için hazırlık yapıyoruz. Şöyle halılarımı yıkadım arkadaşlar. Şöyle suyu sırksın. Ya balkona sereceğiz bunu. Balkonda kapalı yerimiz ama yine de balkona böyle sereceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle serebilirsek sereceğiz. Şöyle deterjan termosunun üzerine koydum. Onlar da suylarını akıyorlar. Hala suyu akıyor. Şöyle hortumla kendimiz evde yıkadık arkadaşlar. Daha bir de mutfakta kilimim var. Ondan sonra da öbürlerini de yıkadım. Hatta balkona serdim. Onları da göstereceğim. Halımın bir tanesi de burada şöyle. Bu da burada kuruyacak arkadaşlar. Size şöyle serdiğimi şöyle buraya serdim arkadaşlar. Ve yakından da göstereyim yıkadığımı. Bunları daha önce dünden yıkamıştım. Şöyle kilimimi de yıkadım, kurudu. Aldım bunu da.
İşte böyle arkadaşlar. Şöyle halımı serdim, yıkadım. Sadece buraya serdim arkadaşlar. Bunu serdim balkona. Aşağıda komşular biraz suyu falan akar diye kızdılar ama suyu akmıyordu. İşte mahane ediyorlar her şeyi. Onun için de geri toparladım. Biraz daha burada suyunu şey yaptım, sıkırdım. Ondan sonra da serdim. Şöyle çıpıtlarım var arkadaşlar. Bak şöyle dürmüştüm bunu. Pencerenin önüne koydum. Şöyle bunları yıkadım, kuruttum. Ondan sonra da halımı serdim. Daha da size serebildiğim halıları göstereceğim. Çünkü dama yalnız götüremiyorum. Kendim de buraya balkona serdim. Öbürlerini de şimdi size. Şurada da arkadaşlar kuruyanı buraya koydum. Hala da bak camdan yel esiyor. Buradan kuruyan kurusun diye koydum. Ne yapayım? Taşıyamıyorum. Onun için de buraya koyuyorum. Bu kurumuş hali de biraz daha kurusun ne olur ne olmaz diye. Bu halımı da buraya serdim sandalyenin üzerine arkadaşlar. Ne yapayım, taşıyamıyorum. Çok ağır oluyor. Ben taşıyamadığım için buraya serdim. Sandalyelerin iki tanesini açtım. Suyunu da iyice aldırdım. Hala da ortalık her şey yerde. Şöyle helkemde de suyum daha var. Daha da kilim yıkayacağım. Halım kuruduktan sonra yıkayacağım tabii ki onu. Şöyle göstereyim. Bu halımı daha önce yıkamıştım. Böyle suyu sırksın diye hani nasıl rulo yapmıştım. Sararmış. Beyaz olduğu için ben de onu tekrardan yıkadım. Böyle tersten serdim. İşte serdim. Suyu akıyor, yere değmiyor. Yere değmeyecek şekilde her yerini hazırladım. Onun için de böyle kuruyor. Dama götürebilirim. Size rüzgarı da göstereyim. Bak şöyle mısırlar. Bak ona göre hoyraz var ama dışarı götüremiyorum. Bak size hoyrazı da göstereyim. Şurada mısır tarlası. Şöyle. Serebilseydik şimdiye damda daha da çok kururdu. Şöyle koltuklarımı da sileyim arkadaşlar. Halılarımı yıkadım, koltuklarımı da.
Sileyim. Siz neyle siliyorsunuz? Yazın önerilerinizi. Yazın önerilerinizi arkadaşlar. Neyle sildiğinizi. Bunlara giderken de böyle örtü örteceğim. Şöyle toz varsa alayım. Kenarlarını falan. Şöyle geçeyim. Şöyle deterjan koydum, parlatıcı koydum. Güzel koksun diye. Toz olduysa tozlarını alacağım. Toz da olmuş arkadaşlar. Çünkü şöyle çektiğimizde görünüyor. Şöyle. Şunları da yıkayacağım arkadaşlar. Kullanmadık ama kullanmadık da yine de. Şöyle güneşten güzel görünmedi bak. Sildim arkadaşlar şöyle. Siliyorum, devam ediyorum. Bunları bütün çekyatları silip ondan sonra Geliyorum. Şöyle sildim. Bak. Daha şurada halım da var. Sildim burayı arkadaşlar. Şöyle bu karşıyı da sildim. Onları çekmedim şöyle. Temizledim. Bunları düzelteceğim. Üstüne bir örtü örteceğim. Şimdi göçersek de tekrar tozlanmaz.